Bir yozlaşma ile anılmamalıydı. Bugün geldiğimiz nokta bu yönetim anlayışının ülkeyi getirdiği tablonun resmidir. Bugün vakıf medeniyeti ile gurur duyan bu ülke kendi vakfını soyan idarecilerle yüzleşme zorunda kalmıştır. İşte iktidarla bizim ayrıştığımız yer tam da burasıdır. Bu ülkede yolsuzluk da yoksulluk da olağanlaştırılmaya çalışılmaktadır. Bizim buna Saadet Partisi olarak rızamız yoktur. Biz her seferinde gündeme getiriyoruz. Türkiye'nin yeni nesil bir siyaset anlayışına ihtiyacı vardır. Bunun için de diyoruz ki yeni nesil siyaset duble yollara karşı olmak değil, duble yolsuzluklara karşı çıkmak demektir. İşte bugün burada duble yolsuzluk yaşanmaktadır. Yunus Emre Enstitüsü kendi tabirleri dünyanın her yerinde Türkiye ile bağ kuran çok kıymetli, çok stratejik bir kurumdur. Bu yüzden diyoruz ki biz Saadet Partisi olarak Yunus Emre Enstitüsü'ne karşı değiliz. Biz Saadet Partisi olarak Yunus Emre Enstitüsü'nün soyulmasına karşıyız. Biz ehliyetsizliğe karşıyız. Biz liyakatsizliğe karşıyız. Hem ifşa ediyor hem de ilan ediyoruz. Yolsuzluk neredeyse biz orada olacağız, o yolsuzluğun takipçisi olacağız. Kendi kurumlarını, kendi ülkelerini soyanlar, yetimin hakkını çalanlar, dünyanın neresine kaçarsa kaçsınlar Saadet Partisi olarak peşlerinde olacağız. Bir gün gelip bu ülkede adalete hesap vermelerini sağlayacağız. Bunun iyice bilinmesini istiyoruz. Bu vesileyle buraya gelen siz değerli basın mensuplarımıza teşekkür ediyor, kıymetli misafirlerimize teşekkür ediyor, kolaylıklar diliyorum.